Hadi, hadi.
Selamünaleyküm. Şimdi bol şans. İnşallah artık alma zamanımız. Allah'ın izniyle de alacağız bu maçı. Size de sonsuz güveniyoruz. Artık gerçekten bir şeyleri değiştirmemizin tam zamanı. Size sonsuz güvenimiz var. Allah'ın izniyle. Bu maçı da bu şekilde konsantre olun bence. Yani şimdi düşünün, rakip takımın as başkanıyla az önce şimdi görüştük. Gaziantepspor'un burada ne işi var diyor. Düşünebiliyor musunuz? Ondan dolayı Allah'ın izniyle size gerçekten sonsuz güvenim var. Vurduğunuz her top, kaleye vurduğunuz her şut gol olsun. Allah'ın izniyle bu maçı alacağınızdan eminim. Sizden sadece bunun sözünü istiyorum. Bugün bu maçı alalım. Söz mü? Söz. Söz mü? Söz. Size sonsuz güveniyorum. Bu maçın da primi her zamanki gibi primi de var. Her şeye rağmen. Bakın sadece Gaziantep'e değil bütün Türkiye'ye ders veriyoruz. Bu kadar yokluğun içinde Allah'ın izniyle her defasında söylediğimiz gibi yenersiniz Allah'ın izniyle. Hem de maçtan hemen sonra primi vereceğim. Bir gün sonra da değil, bugün vereceğim.
Hadi beyler, hadi.
Tamam.